Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazandığında çıkıp da birileri lobi yaptığı için, söz veriyorum daha iyi olacağım dedikleri için böyle saçma sapan devrildik yine. Bir düelloya düştük yani. Şimdi buna izin verir miyim ben? Vermem. Lobi gücünüz varsa kardeş, biz de burada boş durmuyoruz. Armut toplamıyoruz. Batuhan'ın bu sözleriyle bugünün fragmanı yayınlandı. Bu akşam ekranlara gelecek iletişim ödül oyunu öncesi Sercan Hakan'la tartışmamızı tatlıya bağladık. Ancak düello sözümüz geçerli. Düelloda onunla karşılaşacağız dedi. Dokunulmazlık oyunlarının ardından iletişim ödülü için yarışmacılar ellerinden geleni artlarına koymadan yarışacaklar. Güce dayalıklı oyunda önce yarışmacılar barfix şeklinde asılı kalarak yarışmaya başlayacaklar. En uzun süre kalan önce parkurda koşacak. Parkuru geçen yarışmacılar atışa gelecekler. Atışı en iyi yapan taraf takımını galibiyete getirecek. Yarışmacılar dışarıdan bir haber alabilmek için kıran kırana mücadelelerini verecekler. İletişim ödülünü kırmızı takım kazanacak ve aileleriyle görüşme hakkına sahip olacak. Sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.